Selamlar millet. Bu videoda yüksek bir farm ve yüksek bir istatistiğe sahip oluyoruz skor açısından. Peki bu kadar kısa sürede bunlara nasıl ulaşabiliyoruz? Bunları detaylı bir şekilde görebileceksiniz. Öncelikle hızlı clear atan ve oyun başında çok da güçlü olmayan bir şampiyon oynadığımız için oyun başındaki temel amacımız full clear atmak. Yeteri kadar hızlı clear attık ve botun da prio'su var. Lulu'nun hareket edebilecek vakti var. Bunu da şu şekilde kullanmak istiyorum. Hecarim'i Gromp üzerinde yakalay- yakalayarak. Şu görüşü açtıktan sonra direkt mid'e info vermem gerekiyordu Hecarim hakkında. Çünkü adamın başka yere hareket edebilme şansı yok. Bir de burası kesinlikle Annie'ye yazıyor. Annie'ye dash atarak da Hecarim'e yaklaşıp Hecarim skorunu da alabiliyorum. Böyle hatalar çok fazla yapılıyor. Senin karşı ormancın bota doğru path'ledi. Sen daha yüz elli H P ile sıçran yok, bir şeyin yok. Neden skor kovalıyorsun?
Niye lan niye ha? Niye?
Bu şekilde kovalamalar yaparaktan çok fazla böyle, e, zafer reset veriyorlar. Skill reseti veriyorlar. Bunlara dikkat edilmesi lazım artık. İki skorla başladık ve eşyalarımız da iyi bir durumda. Bu da demektir ki çok hızlı bir şekilde clear atacağız. Karşı ormana hareket edebilmek için yeterli zamana sahip olabilirim. Eğer ki bot lane'im tekrardan prio'ya sahip olursa oyun başında yapmaya çalıştığım şeyi bu sefer Lulu ile birlikte yapabilmem lazım. Çünkü çok hızlı bir şekilde clear atacağım ve vaktim olacak. Ama tabii ki midde çıkan savaşla birlikte artık bu planı gerçekleştirme ihtimalim kalmıyor. Şu anda temelde evet reset almam gerekiyor ama bu noktada Hecarim de bota doğru pathliyorken bot lane'i coverlamak amaçlı bunların yanında takılıyorum. Koridoru pushladığından emin olabilmek için. Yoksa Hecarim buraya hani gank atıp herhangi bir skor verilmesi ya da summoner kaybı çok daha ciddi sonuçlara yol açacak. O yüzden bu durumda coverlamam gerekiyor. Ardından reset almam gerekiyor. Şimdi support roamları ile alakalı çok önemli bir nokta var. Jayce'in manasına bak, bir combo anca çıkarır. Belki o komboyu da çıkaramaz. Güncel olarak mid lane'de geri kalmış durumda bir de Jayce. Hani herhangi bir düello, hani skirmish'ten e, savaşı çıkarmaya çalışsan senin yararına olmayacak. Coverlamak amaçlı Lulu arkasına geçiyor. Evet ama e, Lulu arkasına geçtiği zaman Jayce ona güvenerek de oynadığı zaman burada o savaş çıkacak ve o savaşta herhangi bir şey oluşmayacak. Herhangi bir şekilde Jayce'i koruyamayacak. Çünkü Hecarim olaya dahil olduğunda kendini koruyabilecek bir e, <laughs> kapasite yok, bir potansiyel yok. O yüzden bu noktada Jayce'in hani push alıp direkt geri çıkması lazım.
Bir de oyun başından beri gördüğümüz kadarıyla Jayce kötü oynuyor. Jayce bir şekilde kendisini sürekli öldürtmeyi başarıyor. Böyle oyuncuları weak side bırak. Bu adamların hayatta kalmasını sağlama. Çünkü adamlar bir şekilde ölmenin yolunu bulacak her türlü. Sen adamı hatta mütleyeceksin, geçeceksin. Sen zaten bot lane'e bak. Bot lane mesela nasıl ilerliyor? Sürekli push alıyorlardı ve normal düzeyde ilerliyordu. Senin ormancın sürekli botu oynuyor. Senin buradaki görevin mid'in üzerine oynamak değil de bottaki priyonu devam ettirip senin ormancınla birlikte planlar yaparaktan oyunun ciddi etkilerde bulunabilmek. Şu anda Hecarim'in Scuttle'da olduğunu biliyorum. Bunun sonrasında ya Ejder'e girecek ya da bota gank deneyecek diye düşünüyorum. Bu yüzden bot lane'ime info veriyorum. Hecarim'de ters map yaparaktan Rift'e doğru hareket ediyorum ki hani herhangi bir riskli bir savaş yapmayayım. Çünkü Jayce de yukarıya doğru roam atıyordu. Bu esnada en mantıklı verilebilecek kadar ters side'a dönüp oraya karşı
Ya, ya, o, evet.
karşı kampları almak ya da Rift'i almak oluyor. Bak şu skora çok iyi odaklanın. Çünkü bu kadar basit bir skorun oyuna ne kadar fazla etki edeceğini, bir şampiyonu verilen bir shutdown'u ne kadar fazla hızlandırabileceğini bu skordan sonra göreceksiniz. Önceki videomda artık Roket Kemeri en son aldığımı paylaştığım bir video vardı. Bu maç ondan önce oynanmış bir maç. O yüzden Roket Kemeri ikinci eşya olarak kalıyorum. Yoksa hala bir önceki videodaki build'ime devam ediyorum. Bilginiz olsun.
Şöyle bir bakacak olursan sadece oynamam gereken yerleri oynadım. Genelde farm yaparaktan karşı takımın hatalarını değerlendirdim. Ama takımdan beni çıkar. Takımım şu anda benim iyi durumda değil. Sürekli hatalar yapıyorlar. Zaten beni çıkardığın zaman takımda sadece bir adet skor kalıyor. Takımda tek etkili bir şekilde oynayan kişi benim. Ama bu da demek değildir ki hani takımım yok, ben bu oyunu kazanamam. Hayır abi, o kadar fazla benim lead'im var ki şu anda, o kadar fazla oyunun önündeyim ki altın olarak. Ben tempomu koruduğum sürece takıma ihtiyacım olmayacak. Çünkü draft buna müsait. Karşı takımın draftına baktığın zaman hani seni böyle anlık bir şekilde yok edebilecek bir şampiyon yok sen e, temponu kaybetmediğin sürece.
I'm dying. Help me.
Şu skoru aldıktan sonra karşı ormana girmek bayağı bir değerli. Eğer ki kampları bulamazsan bile, hani kamplar çıkmamış olsa bile süresini alacağın için sen bak şu savaştan sonra kontrolü ele aldın ya, o kontrolü ele almakla birlikte kamplar çıktığında ona uygun plan yaparaktan karşı ormancıyı basabilirsin. Hani karşı ormancıyı orada bulamasan bile kampları çalmış olursun. Çünkü onu setuplayabilirsin kendine. Hani o yüzden böyle savaşlar yaptıktan sonra en azından süreleri almak bayağı bir yardımcı oluyor sana. Artık ikinci kuleleri oynamanın vakti geldi. Bu minyon dalgasını alabilecek kimse olmadığı için ben buraya geliyorum ve minyon dalgasını pushluyorum. Ve bu da ayrıca bir sonraki base attıktan sonra, clear'ımı attıktan sonra buraya doğru yöneldiğim zaman ikinci kuleye oynayabilmek için bana setup sunmuş olacak.
Abicim beni bir bırak!
Şu anda ejderi salıyorum çünkü benim hem Rabadon'a sahip olmam çok daha değerli. Çünkü takım savaşında ben bir hata yaparsam sonuçları çok ciddi olacak. Takımda tek önde olan, tek hasar atabilecek, takımı tek hayatta tutabilecek kişi benim. Olabildikçe en güçlü duruma gelmem lazım. Ama burada planladığımız gibi gitmiyor. Karşı takım sneaky bir şekilde baron almış. Ve benim takımım da hani bırakıp e, git dağılmıyorlar. Hani baronun üzerine doğru koşuyorlar karşı takım zaten bitirmişken ve ekstra olarak promosyon veriyorlar karşı takıma. Ama hala önemli değil. Hani gerçekten bu kadar fazla lead'iniz varken karşı takımın hani ne ejder alması ne de baron alması siz kendinize hakim olduğunuz sürece çok bir anlam ifade etmiyor. Kritik şampiyonlara sahip değillerse.
Şu ana kadar ne yaptık? Objektifleri alabilmek için zaman zaman split push'u kendimiz yaptık. Ta- takım arkadaşlarımızın yapmadığı zamanlarda. Karşı orman kamplarını takip ederekten karşı orman kamplarını çaldık ve farm düzeyimizi maksimum tuttuk ve en önemlisi şu ana kadar ölmedik. Şu ana kadar özet kısım budur.
Merhabalar.
Mid ve bottaki inhibitör açık olduğu için takım arkadaşımın yanında olmak bir anlam ifade etmeyeceğinden yukarıdaki inhibitörünü de alabilmek için split atıyoruz. Daha doğrusu <laughs> Mordekaiser yanımızda olduğu için e, split olmuyor ama olsun. Ve bu sayede karşıdaki herkes base atmak zorunda kalıyor. Hani midde savaş forslamış olsalar bile yukarıdaki inhibitörü kaybediyorlar. Bu split'in mantığı bu şekilde işliyor. Hani zaten kötü oynayan takım arkadaşların varsa, sen güçlüysen kendini bu şekilde değerlendirmen en doğrusu oluyor.
Yok amına.
Videonun bu dakikasına kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki abone değilseniz abone olursanız harika olur. Beğeni ve yorumlarınız beni çok fazla motive ediyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.